Az bir dinlensin de. Yağ temiz ya, belli olmaz. Dur yaprağı silelim bir. Var mı?
Güneydoğu yönünde ilerleyin.
Manzaraya bakın da dostlar. Dostlar neredeyiz? Bulancak'tayız. Bulancak'ta.
Yandı lan.
He? Ne oldu?
Motor işi yandı.
Motor ışığı mı yandı?
Niye yandı ki bu?
Yağ mı yok?
Ya ama yeni koyduk ama.
Yağ mı yok? Yağ.
Abi ne?
Az dur. Yağ, yağına bakalım motorun. Düz bir yere gel, düz bir yere.
Başkaydı.
Hava aşağıda düze gel az. Boşta gel, boşta. Bunlar şey yapıyor çünkü yağsız kalınca direkt motor şey yakıyor. Dur bir kapat bakayım. Vitesten bırakma.
Boşta.
Az bir soğusun bak. Orada şeyde dikteydi ya motor. Belki yağ arkaya gittiyse. Az bir dinlensin de. Bu daha uzun lan bizimkinden.
Yok lan kısa.
Nasıl kısa lan?
Yağ ulaşmıyor ki amına koyayım.
He? Bizim bizimki daha kısa.
Yağ ulaşmıyor.
Motor da zor çalıştı. Demek ki o yan olduğu için yani.
Nasıl kısa la? Dur bakayım. Yok be, aynı.
Aynen.
He. Sıcacık abi benimki. Seninki sıcak mı?
Yani sıcak.
Yağ temiz ya, belli olmaz. Dur yaprağı silelim bir.
Dur bende peçete var.
Var mı?
Yok mu tamam ya.
Güzelim yaprağı attırdım bana var ya.
Ya gözükmesi lazım ama.
Az daha düz bir yer olması lazım da.
Sokup döndürmen lazım sanki.
Az daha düz bir yere gidelim.
Tamam.
Burası da yokuş ya. Ya da motoru yan çevireceğiz az. Aşağıda şey var ya, cami.
Hı.
Caminin oraya kadar inelim, orada bir bakarız. Manzaraya bakın ha dostlar.
dört yüz metre sonra U dönüşü yapın.
Sönmedi daha. Evet dostlar, motoru istopeti açtık, şey yaptıktan sonra düz zemine getirdikten sonra istopeti çalıştırdık. Yağ motor lambası söndü.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Vay anasını be, fotoğraf. Çok iyi değil mi?
Harika.
Hadi koy makineyi, fotoğraf alayım. Vay arkadaş.
Seni çekeyim, telefon dayanıyor herhalde.
Bir de beni çek reis.
Video mu fotoğraf mı?
Fotoğraf fotoğraf. Ama oradan çekmen lazım. Tam böyle güneşin olduğu yerden. Tam böyle çek.
Arkadan mı çekeceğim?
Arkadan aynen güneşe doğru bakarken. Güneşi de al ama açısını güzel ayarlaman lazım.
Bir de yan alayım.
Kıpraşmıyor mu?
Çatalın solundan devam edin.
Whispers in the dark, calling out my name.
Altı yüz metre sonra sola dönün.
Yollar iyi gidiyor. Tamam. Hayırlı işler abi. Yol burası ha.
Sonra çıkması var.
Neyi var? Neyin var?
Devam et.
Sağa dönün.
Whispers in the dark, calling out my name. Say, say.
Onda bir yerleşim yeri gördük anasını satayım.
Güney yönünde ilerleyin.
Ne kadar yol var?
Bozat'a on sekiz.
Şu an oda on sekiz.
Güzel değil mi rota?
Ne?
Rota güzel mi?
Çok iyi, çok iyi.
Keyifli keyifli.
dört yüz metre sonra sola dönün.
Şunu bir şarja takayım hacım.
Ne?
Telefonu bir şarja takayım diyorum.